İnsan inşa ettiği şeylerle var olur. Söylediği sözler, kurduğu cümleler, elleriyle dokunduğu eserler, emek verdiği ilişkiler, hayalini kurduğu düşler, her biri onun aynasıdır. Onun izini taşır. Ona ait bir parça barındırır. Ama bazen insanın en büyük tuzağı da yine kendi inşa ettikleri olabilir. Çünkü eğer vedalaşmazsan bir zamanlar senin var ettiğin şey dönüp seni esir alabilir. Artık sen onun sahibinden çok onun şekillendirdiği, onun hükmüne giren bir varlık olabilirsin. Oysa her şey bir başlangıçtan ibaret değildir. Her başlangıcın içinde bir bitişin tohumu saklıdır. Spinoza'nın dediği gibi her şey kendi zorunluluğuyla vardır. Yani her varoluş kendi doğal akışını yaşamak zorundadır. Hayat yalnızca kurmak ve sahip olmak değil, gerektiğinde bırakabilmek, vedalaşabilmektir. Tutunmayı bildiğin kadar serbest bırakmayı da öğrenmelisin.